Ali Barış İşler'in sunduğu Hostes Akademi Podcast'ine hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hostes Akademi Podcast bölüm dörde hoş geldiniz. Bugün yine Barış Hoca ile beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve bize gelen çok sorulan sorular üzerinden gitmeye de devam ediyoruz hocam. Merhaba.
Merhaba tekrardan.
Tekrar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz e, geçen bölümümüzde uzun uzun anlatmıştık. Bize gelen çok sorular üzerinden konuşmuştuk. Öğrencilerimizin neler yapacağını, süreçleriyle ilgili, e, nelere sahip olmaları gerektiğiyle ilgili. Şimdi buna, bu konuya devam edelim istiyoruz. Hazırsanız başlayabiliriz.
Tamamdır, hemen başlayalım, devam edelim.
Tamam. Şimdi hocam biraz tatsız bir konumuz var ilk soru olarak ama yine de sizin tabii ki bilgilendirmenize ihtiyacımız var. Şimdi öğrencilerimizin e, bir sürü ister istemez hastalığı oluyor. Ufaklığı, büyüklüğü. E, mesela anemi, epilepsi gibi, işte ufak olarak miyop, hipermetrop gibi göz hastalıkları ya da duyu kaybı, diyabet, migren, bir sürü soru geliyor bize hastalıkla ilgili.
Evet. Evet.
Ve bunların kabin memuru olmaya engel olup olmadığı ile ilgili e, bilgi istiyorlar bizden. Veya özellikle şu soruya dikkat etmenizi istiyorum. Geçmişte psikolojik rahatsızlıklarla, rahatsızlıklarla ve onlar için geçmişte kullanılmış ilaçlarla ilgili sorular geliyor bize. Bu konuda bize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Tabii ki de ben onu hemen açıklığa kavuşturalım. Haliyle e, bu soru da bizim için önemli. Özellikle bütün süreçleri geçtikten sonra siz e, S G H M onaylı hastanelerden uçuş raporu almanız lazım. Yani uçuşa elverişli raporu almanız lazım. Ve burada bazen problemler çıkabiliyorlar. En basit mesela enfe-, enfeksiyon olsa bile idrar yollarında mesela geçiş vermeyebiliyorlar. Böyle bir bilmediğiniz bir hastalık ortaya çıkar ama bildiğiniz deniz saydığın gibi hastalıklar varsa şöyle Türk Hava Yolları'nın sağlık bilgi notu diye bir şeyi var, e, listesi var. Orada kimlerin uçuşa elverişli olmayacağını çok detaylı olarak anlatmışlar. Bunu biz aynı zamanda kendi Hostes Akademi ve T A S N nokta com sitelerine koyacağız. Instagram adresimize de koyacağız. Buradan bu listeye ulaşabilirsiniz ve böylece olup olmadığına bakarsınız. Yani biz bu konuda çok fazla bir şey diyemeyiz. Yönlendirici olarak verebiliriz. Zaten tekrar ediyorum. Sadece kısa şekilde tekrar edeceğim. Liste var. O listeye bakaraktan kabin memuru olup olmadığını görebilirsiniz. Ama son kararı yine uçuş hastaneleri var. Uçuş hastanelerinden
Onu kodlayabilir misiniz buradan dinleyenler için? S G dediniz.
evet S G H M yazın. Uçuş hast-, hastaneleri yazın.
Samsun.
Uçuş hastaneleri var. Yani hastane daha doğrusu. Belli onların listeleri geçiyor. Anlaşmalı hastaneler var. O hastanelere gidip sadece oradan sağlık raporu almanız gerekiyor. Oradan geçer not olursanız eğer kabin memuru olabiliyorsunuz sağlık yönünden ama bunun kolayını yapmış Türk Hava Yolları. Bir liste hazırlamış. O listeden de baka ulaşabilirsiniz. Bizim hem site, sitemizden hem de Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz.
Yani bu raporu aslında Başvurmadan önce mi almamız gerekiyor?
Hayır, baş her şey geçecek.
Biraz karıştı o.
Her şey geçecek. Her şey yani ne bu arada şeyde adımları da söyleyeyim. Önce İngilizce sınavına girecekler. İngilizce sınavına girdikten sonrasında ise eğer geçerlerse karışık sıra olarak başka bir gün e, İngilizce yine speaking dediğimiz daha çok böyle interview yani mülakatına giriyor. Ondan sonra kurul mülakatına giriyor. Toplu mülakat oluyor, bazen toplu mülakata giriyor. Sonra psikolojik danışman, psikolojik diyelim, onun tam bir ismi yok. Psikologla bir mülakatı var. Onu da geçtikten sonra olumlu maili geldiğinde ona şu belgenizi bu, bu zamana kadar getirmeniz gerekiyor dediğinde o hastanelerden bunu alması gerekiyor. Bu
Yani öğrencilerimiz, adaylar oradan yönlendirilecekler.
oradan yönlendirecekler. Ama dediğim gibi böyle giriş olarak Türk Hava Yolları diyor ki e-nabız sistemi vardı. Önce e-nabız istiyordu ama e-nabız yerine listeyi koydular. Listeden bakabiliyorsunuz. Şöyle bir özelliği var. Bir de aynı zamanda psikolojik olarak da sorulmuş. Evet, geçmişte ki ilaçlarınız aynı şekilde e, e-nabızdan eskiden görülüyor. Mesela tanılarınıza bakılabil-, bakılaraktan da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Yani kabul olmama durumu olabiliyor. Sağlık nedeniyle elenme diyelim biz onu. Elenme olabiliyor. Hatta şöyle de durumlar oluyor. Psikoloğa git-, gittiğinizde psikoloğun orada mülakat ettiğiniz kişi numarasını alıp görüş alıyor mülakat şeyden, eski doktorunuzdan ya da danıştığınız kişiden.
Hmm, peki bu önemli bir bilgiydi.
Evet, önemli ama dediğim gibi her hava yolunun değişebilir prosedürü ama bağlayıcı olan S G H M hastanelerinden alacağınız rapordur. Onu herhangi bir hava yoluna giderseniz gidin, onu almak zorundasınız.
Tamam hocam, bir de bir ayrıntı olarak şunu rica edebilir miyim sizden? Göz dereceleriyle ilgili bir bilgi vereceksiniz.
Göz dereceleri genelde e, miyop olsun, hipermetrop olsun, e, toplamının ikisinin toplamı altıyı geçmeyecek. Yani üç üç, de biri üç, biri üç buçuk olmayacak. üç üç olursa olabiliyor. Gözünüzü çizdirebilirsiniz. Kabin memuru için konuşuyoruz. Orada bir problem olmuyor. Ama altı ve üstü sıkıntılı. Aynı zamanda göz tembelliğinin de olmaması gerekiyor. Onu da söyleyelim. Göz tembelliği de problem oluyor. Son bir kez detay veriyorum. Şey de geçmiyor. Neydi? Renk körlüğü de geçmiyor.
Geçmiyor derken kabul edilmiyor.
Kabul edilmiyor anlamında. Renk körlüğü de kabul edilmiyor.
Hı hı. Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim mi?
Tabii ki de.
Peki bu birazcık hassas bir konu aslında ama yine de ben sizin bilgilendirmenize ihtiyaç duyuyorum şu anda. Çünkü çok fazla, e, böyle adaylarımız var, öğrencilerimiz var ve çok, e, kabin memuru olmak istiyorlar. Dolayısıyla da bize sordukları soru şu yönde. Kapalı hanımlar kabin memuru olabilir mi? E, ve biz bu soruya artık aksi bir kural belirlenene kadar noktayı koyalım istiyoruz.
Evet.
Çünkü Sizi dinliyoruz şu anda.
Tamamdır. Kabin memuru olmanızda başvurunuzda engel değildir ama kapalı kabin memuru yoktur. Gördüklerinizde şöyle, kapalı kap- kabin memurları belli yerlere gidiyorlar. Mesela nereye gidiyorlar? Suudi Arabistan'a. Mesela nereye gidiyorlar? Ee, İran'a gidiyorlar ve İran'da uçtukları güzergah boyunca ve bulundukları yerde uçarken de şeye girmeleri lazım. Yani kapanmaları gerekiyor. Siz belki bunu görmüş olabilirsiniz ama normalde diğer hava yolları kabin tercih etmiyor demiyoruz ama e, kapalı uçmuyorsunuz, öyle diyelim. Başınızı açmanız gerekiyor kabin memuru olmak için.
Bunun bir şirket politikası olduğundan bahsedebiliriz ve kişisel algılanmaması gerektiğinden bahsedebiliriz belki.
Yok, o kişisel olarak algılamıyoruz. Bu aynı şekilde dövme için de geçer. Yani dövmeyi niye az önce bir önceki bölümde anlattık.
Evet.
Aynı şekilde dini olarak rahatsız olabilir insanlar. Aynı zamanda bu şey gibi düşünmeyin. Mesela haç takamazsınız. Yani o da var. Yani haç da, yani illa Müslüman değil Hristiyan olsan onlar böyle haç tak takamıyorsunuz.
Peki o zaman sınav süreçlerinden çok hızlıca bahsedebilir miyiz?
Hızlıca bahsedelim.
Sınav, e, sırasıyla adaylar nelerle karşılaşacaklar? E, hangi aşamaları geçemezlerse önemli değil veya öyle bir durum var mı? Tüm aşamaları geçmek zorundalar mı? Tamamen bütün süreci tamamlamak için neye ihtiyaçları var?
Çok güzel bir soru. Hemen hızlıca anlatıyorum. Herhangi bir hava yolu olarak konuşuyoruz Türkiye'de. Hepsi ve hepsi bir tane İngilizce sınavına ilk baştan girmesi gerekiyor. Yazılı olabilir, internetten olabilir. Ee, bu değişebiliyor. Ama bu sınavın içeriğini bir önceki bölümde de anlatmıştık. Bir placement testtir. Ve genelde basitten zora doğru giderler. Ve bu şekilde belli bir puan üstüne alanlar ondan sonra gün aynı gün olabilir olmayabilir mülakatlara çağrılırlar. Mülakatlardaki olayda karışık sırayla söylüyorum. Bir tane İngilizce mülakatına kesinlikle girerler. Ondan sonrasında kurul mülakatına girebilir, girecekler. Ee, kuruldan sonra bazen toplu mülakat olabiliyor. Kurul mülakatına benzer bir mülakat ya da o ikisi birbirinin yerine yapılabiliyor. Sonra bir psikolojiyle görüşme olduktan sonrasında ise genel bir değerlendirmeye alınıyor. Alındıktan sonrasında olumlu ya da olumsuz olarak mailler geri dönüyor. Burada her bir aşamayı geçmeleri gerekiyor. Tek bir oldu ben diğerini atladım olmuyor. Onu da söyleyelim. Genelde İngilizce'de insanlar problem yaşıyor ve İngilizce'de problem yaşadıkları zaman biz e, Hostes Akademi olarak, T I sınav nokta com olarak öğrencilerimize en iyi şekilde yardımcı oluyoruz. Kitaplarımızda, internet setlerimizde hem İngilizce mülakatlarına hem de İngilizce sınavlarına e, yardımcı oluyoruz. En iyi şekilde. Ve emin olun yani on seneden beri eğitiyoruz. Daha bile gerisi var ama kurumsal olarak on seneden beri öğrencilerimizi eğitiyoruz ve e, bu işi gerçekten eline koluna olabilen tek e, kurum biziz.
Hocam aslında ben tam reklam yapacaktım. Siz <laughs> benim yerime yapmış oldunuz.
E, ama ben hazır, ben hazırladım tabii.
Biraz tam bu noktada,
Reklam benim tabii. Evet, dinliyorum.
evet, tam bu noktada bizim eğitimlerimizden bahsetmemiz gerektiğini hissettim çünkü.
Tamam.
E, kitap ne veriyor aslında? Biraz da online eğitim ne veriyor? Biraz bundan bahsedelim mi?
Evet.
Kitabımızın içeriği nedir? E, ona ait olan online sitenin içeriği nedir?
Evet.
T H S sınav nokta com'un içeriği nedir? Bunlardan bahsedelim mi biraz?
Tabii ki de kabin memuru kitabı nokta com diye e, bir sitemiz var ve kabin memurluğu kitabı diye Türkiye'de sadece bizde bulunan, bizim hazırladığımız bir hem şeyimiz, kitabımız var hem de onu destekçi online setimiz var. Kitabımı aldığınız, aldığınızda daha çok böyle mülakatlara hazırlanırken internet sitesinden de gramer konuları, dinleme konuları, aynı şekilde speaking üzerine çıkan sorular, çıkabilecek sorular üzerine. Yani sadece biz kabin memurluğu ile ilgili konuşuyoruz burada. Yani gelip de şey vermiyoruz. Konuyu dağıtmadan e, sadece hedefe odaklı, yani sınava odaklı, mülakatlara odaklı olarak çalıştırıyoruz. Aynı şekilde sadece İngilizce değil, e, İngiliz duruş, oturuş, işte giyim, bunu, bu gibi bilgileri de bulabiliyorsunuz T H S sınav nokta com'da özellikle. T H S sınav nokta com'un kitaptan farklı olarak daha böyle online kendin çalışabileceğin, ben mesela ben kitap istemiyorum, zamanım yok, kaybederim derseniz T H S sınav nokta com'da daha da fazla içerik bulabilirsiniz. Aynı sadece Türk Hava Yolları'na değil, Sun Express ve Pegasus Hava Yolları'nda hazırlanabiliyorsunuz.
Peki ama online, e, siteyle ilgili ben bir şey söylemek istiyorum. Özellikle bu ayrıntıyı belirtelim ki kafalar karışmasın. Saat olarak aslında bize bağlı değil, değil mi öğrenciler? Her şey online olduğu için istedikleri saatte üyeliğin belirli zamanı, e, içe-, içerisinde çalışabiliyorlar.
Evet, istedikleri kadar, istediği şekilde çalışabiliyorlar. Konuları erken de bitirebilirler. Tamamen onlara kalmış. Yani şöyle bir kurs mantığıyla düşünmeyin. üç aylık bir eğitim gibi düşünmeyin. E, aldığınız e, süre boyunca istediğiniz şekilde yedi yirmi dört istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz.
Veya saat beşte bilgisayar başında olmak zorundayım gibi bir zorunlulukları yok.
Hayır, öyle bir şeyimiz yok. Hayır.
Tamam o zaman. Diğer sorumuza geçelim. Reklamlarımız bittiyse sonra devam edelim.
Evet.
Ee, hocam bizim hiç hoşlanmadığımız bir soru var ve çok geliyor.
Hmm.
Çünkü merak ediliyor. Çünkü çok göz önünde bulunan bir meslek.
Evet.
Etik olarak da çok doğru bulmuyoruz aslında biz bunu cevaplamayı ama e, kabin memurluğunun, yani kabin memurlarının aslında maaşları çok soruluyor.
Evet. Evet.
Merak edenlere ne demek istersiniz buradan?
Evet, maaşlar tabii zaten bu işi yapmak isteyen, e, tamamen ben uç, uçucuyum, uçmayı seviyorum, uçakta seviyorum demek yalan söylüyordur yüzde doksan. Tabii ki de maaşı için bu işi yapıyoruz. Maaşları güzel. Onu da söyleyeyim ama ne kadar olduğunu söylemeyeceğiz. Yani sağdan soldan duyduğunuz uçuk maaşlar var. Ee, Çift rakamlı diyelim. Ama onlar çok ileri on beş yirmi sene çalışanlar tabii ki de onların kademeleri fazla oldukları için yüksek maaş alabiliyorlar. Belli bir yaşam standartları var biliyorsunuz. Araba olsun, ev olsun, tabii gezmek olsun tabii. Yani maaşları bayağı iyi dolgun şekilde oluyor ama her havayolu değil. Low cost dediğimiz hava yolları var. Onların isimlerini söylemeyeceğim. Onlar adı üstünde low cost, bilmeyenler varsa olabildiğince düşük maliyetli olması gerekiyor. Bu yüzden de çok da fazla şey vermiyorlar. Ee, maaşları çok yüksek olmuyor. Bazen asgari ücret bile aldıkları olabiliyorlar. Belli kurallara bağlı olarak değişiyor. Ama genelde bir kabin memurunun maaşını arttıran neden şeyleri söyleyelim. Birincisi e, amir mi yoksa purser mı? Bu kademe atladığı zaman ya da first officer, officer da diye geçiyor diğer isimler. F O diyorlar. Bu şekilde oldukları ya da bir oluyorlar. Yani her şeyinki değişiyor. Maaşları otomatik olarak artıyor. İkincisi uçtukları mil denilen şey var. Uçtukları kilometre ve yatılar var. Bunlar da ekstra para olarak getiriyor.
Tamam, teşekkür ederiz o zaman.
Hı hı.
Ee, inşallah herkes kazanır da maaşları öyle görür diyelim.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Şimdi hocam bizim bütün kriterlerimiz uygun. Başvurduk, aşamaları geçtik. Orada da bir takım eğitimler alacağız herhalde. Çünkü hemen hadi bakalım siz uçun demiyorlar bize.
Tabii hemen girmiyorsunuz.
Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz kısaca?
Evet, şimdi arkadaşlar genelde e, her şeyden bahsettiğimizde her şeyden, daha doğrusu her şey diyorum. Bu her şeyi geçtiğinizde bütün e, aşamaları geçtiniz. Çok güzel. Sağlık raporunuz da süper. Eğitim aşamasına başladı. İnşallah hepiniz öyle olursunuz. Tek temennimiz zaten bu. Bunun için uğraşıyoruz. Aynı şekilde siz, sizleri kabin memuru yapabilmek için. Ee, eğitiminiz genelde değişebilir. Şey süreleri elli beş ile altmış gün arasında oluyor. Bazen iki aya kadar da çıkabilir. Bu aşamalarda her şeyi sıfırdan öğreniyorsunuz. Uçakları öğreniyorsunuz. Servis nasıl yapılır? Hatta nasıl yürünür? Bildiğiniz catwalk yapıyorsunuz yani. Erkekler de catwalk yapıyor. Onların eğitimlerini alıyorsunuz. İşte karşılama nasıl yapılır tarzında. En önemlisi first aid dediğimiz ilk yardım nasıl olur? Protokolleri öğreniyorsunuz. Bir de aynı zamanda çokça gördüğümüz internet, bizim videolarımızda gördüğünüz gibi işte e, kabin içinde e, simülasyon yapıyorsunuz. Uçaktan evacuate, evacuate dediğimiz emergency yani acil çıkışları görüyorsunuz. Bu şekilde hani eğlenceli gibi görünüyor. Ee, eğitimler bundan ibaret fakat eğitimlerin hepsinden geçmeniz gerekiyor. Tekrardan kal- kalmamanız gerekiyor. Yani her bir modül gibi düşünün. Her, özellikle first aid'den yüz almanız gerekiyor. Yani ilk yardımdan.
Bu şekil.
Tabii önemli. Çünkü acil bir durumla karşılaştığımız zaman, e, önemli olan yüzde yüz onları bilmek, bilmemiz, bilmek zorunda olmak.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki de. Bunun yanında da eğitimlerin bazıları İngilizce oluyor ve İngilizce olarak da isteyebiliyorlar. Yani ben geçtim bir şekilde, yani böyle girdim oraya dediğiniz zaman o da İngilizce şeye gelebiliyor karşınıza. E, Eğitim gelip de sorular da İngilizce ya da İngilizce konuşmanız gerektiği yerlerde olabiliyor. Onu da söyleyeyim size.
Bu durumda aslında kendimizi idare edecek kadar değil, gerçekten bilecek kadar İngilizce.
Evet.
Yani bilecek kadar değil de, e, ne diyelim onu, yetkin olabilecek kadar İngilizce bilmemiz gerekiyor.
Evet. Doğru. Çok doğru.
Tamam o zaman, e, bu özel bir soru aslında ama yine de sormak istiyoruz.
Hmm.
Çünkü öğrencilerimiz bunu da merak ediyorlar. Yani şirket seçimi aşamasında sizin bir, e, yönlendirme yapabileceğiniz bir şirket var mı? İşte bunda mutlaka çalışmalıyız ya da çalışmalısınız. İşte bir parçası olmaktan keyif alırsınız diyebileceğiniz bir şirket var mıdır? Bu tabii isim vermenizi beklemiyoruz ama en başta Türk Hava Yolları diyelim zaten.
Evet. Yani o zaten.
E, ama başka var mıdır mesela belirtmek istediğiniz bir şirket?
Şimdi şöyle bir şey var. Aslında bu soruyu sormakta kaçınabiliriz. Ee, Türk Hava Yolları diyebiliriz.
Ya da şirket şansları diyelim.
Türk Hava Yolları dediğimizde Türk Hava Yolları çünkü bayrak taşıyıcı bir kurum olduğu için e, o nedenden dolayı rekabeti biraz farklı. Bu yüzden de çok iyi şekilde verebiliriz. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları ilk yüz, ilk yüz hatta bir ara iki bin on üç senesinde dünyanın üçüncü en iyi hava yoluydu. Bu şekilde devam ediyor. O yüzden de herkes, yani inanın Türk Türkiye'de olanı yaşamayı, Türk Hava Yolları'na çalışmak isterler ve bunun yan kuruluşu var. Ee, Sun Express var. Lufthansa ile ortak olan. O da aynı şekilde şeyleri iyidir. Maaşları olsun, işte özlük hakları olsun. O da aynı şekilde e, Türk Hava Yolu'ndan sonrasında çalışmak isteyebileceğiniz bir hava yolu ama diğer olan ufak mesela sadece Antalya based olanlar var. Mesela on on beş tane uçağı olan, sekiz tane uçağı olan hava yolları var. Belli hava yolları var. Onların isimlerini vermeyelim çünkü kurumsal olduğundan dolayı. Bunlar genelde low cost dediğimiz olaya giriyor. Low cost olduğu zaman tekrar ediyorum maaşlar da ona göre kısıt, kısıtlı olabiliyor. Yani Türk Hava Yolları ya da Sun Express kadar fazla olmuyor. Tabii ki de e, başka hava yolları da geliyor burada hocam. Şeyler geliyor. Qatar Airways geliyor. İşte Qatar Airways'in haricinde Emirates geliyor. Mesela genelde bir gün topluyorlar ve mülakat yapıyorlar ve bu mülakatın özel o da çok iyi bir şey. Yani onları da seçebilirsiniz. Fakat buradaki özellik ise onlarınki çok kriterleri çok katı oluyor. Özellikle dış görünüş olarak bayağı katı ve aynı zamanda birkaç tane dil bilmeniz gerekiyor. Sadece İngilizce ile kapatamıyorsunuz. Onlarda da çalışabilirsiniz. Çalışan kabin memurları da var aynı şekilde.
Evet. Teşekkür ederiz. Son sorularımıza doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Tamamdır.
Ee, bir sorumuz daha var. Bu çok aslında kıyıda köşede kalmış bir soru ama yine de sormak istiyorum.
Hmm.
Mesela Türk vatandaşlığı dışındaki, e, başvuran adayların, e, süreci nasıl oluyor? Nasıl ilerliyor? Yani Türkiye'de yaşıyor ama Türk vatandaşı değil gibi. E, şirketler onları nasıl kabul ediyor ya da ediyor mu etmiyor mu? Bunu bir öğrenebilir miyiz?
Evet ediyor. Mavi kartı varsa, mavi kart dediğimiz şey çalışma, yabancıların Türkiye'de çalışma izni. Ee, eğer varsa normal başvurabilir. Hiçbir de bir sıkıntı olmaz.
Peki. Çok güzel. Hocam o zaman adaylarımızın özellikle bunu belirtmek istiyorum ben. En azından güvenlik açısından belirtmek istiyorum. Çünkü, e, biz tabii ki hani burada kimseye herhangi bir referansta bulunmuyoruz. İyidir, kötüdür diye ama, e, adaylarımızın özellikle nereden ve nasıl başvuracaklarını, e, söylemek ister misiniz? Yani bu bir, bunu bir uyarı olarak almalarını ben istiyorum çünkü. E, nasıl işliyor süreç ve nereden başvurmaları gerekiyor? Yani resmi sitelerden mi? E, ya da işte hadi gelin biz sizi kabin memuru yapalım diyen herkese inansınlar, güvensinler mi?
Evet. O bayağı problem.
Kurslara mesela işte kurumsalız diyenlere.
Evet.
E, bunlarla ilgili bir ufacık bir bilgilendirme alabilir miyiz? Hatta kamu spotu gibi olsun mu bu?
Doğru. Bunu kamu spotu olarak, gerçi podcast koyamıyoruz ama yazamayacağız ama kamu spotu olarak şey yapın.
Evet.
Kendi güvenliğiniz, hem bilgi güvenliğiniz hem de başka türlü güvenliğiniz için, paranızın güvenliği diyelim.
Evet.
Ee, şimdi her hava yolu kendi internet sitesi ve belli başlı internet, internet mesela bunu Manhunt diyoruz ama nedir ona, iş arama sitelerinden başvuru kabul eder, bilginiz olsun.
Evet.
O, o sadece o sitelere gireceksiniz. Zaten bellidir. Logosu da bellidir. E, hangi tarihler olacağı da bellidir. İsimleri ve şeyleri çok net olarak olan yerlere başvurmalarınız gerekiyor. E, birkaç tane görebiliyoruz böyle, işte atıyorum e, biz garantiliyiz gelin tarzında. Öyle bir olay yok. Sadece şöyle var. Pegasus için konuşuyorum bu arada. Pegasus mesela Hasan Kalyoncu ile anlaştığından dolayı siz mülakatlarınızı Hasan Kalyoncu'da yapıyorsunuz ve iş başvurunuzu Hasan Kalyoncu'ya gidiyorsunuz. O bir şeydir, durumdur ama genelde mülakatları e, ve aynı zamanda iş başvuruları kendi sitelerinden ya da kariyer nokta net'ten genelde veriyorlar. Ve oradan başvuracağız. Ya buna göre işte atıyorum e, bazı art niyetli insan ya da kurum olabilir. Kurum olarak bir şey söyleyemem ama insanlar internette de görüyoruz. İşte para ver, seni kabin memuru yapalım. Ya da bazıları diyor ki çok iyisiniz. Kabin memuru e, işte fotoğrafınızı atın da kabin memuru yapalım sizi ya da düşünelim tarzındaki ya da benim bir tanıdığım var böyle böyle bir durumlarla sakın sakın şey yapmayın. Kolay yoldan e, kabin memuru olacağınız olamıyorsunuz maalesef.
Dediğim gibi e, bu belli resmi siteler haricinde e, hiçbir şeye güvenmeyin. Ha, ne olabilir? Mesela takip edemiyorsanız biz zaten Instagram adresimizden ve aynı zamanda diğer sosyal medya şey, mecramızdan, mecralarımızdan e, size söylüyoruz bunu. Oradan takip edebilirsiniz güvenli bir şekilde.
Evet, en aktif olan Instagram, onu söyleyelim. Hostes nokta akademi. Oradan bizi takip etsinler.
Hostes nokta akademi, Facebook'umuz var. Bu arada Facebook'umuz hostes nokta akademi var. O şekilde takip edebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Yani, e, sizin de söylediğiniz gibi hiçbir şey kolay değil ve hız, bu kadar hızlı olmuyor. Dolayısıyla bu işi, e, ben seni işte kabin memuru yapacağım diyenleri ve bu vaatlerde bulunanlara asla ve asla güvenmiyor ve onları ne yapmıyoruz hocam?
Takmıyoruz.
Evet, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Takmıyoruz.
Peki. Şimdi o zaman, yani madem öyle biz kendi vaatlerimizden bahsedelim.
Gülüyoruz, geçiyoruz. Evet. Hmm.
Yani Hostes Akademi olarak ne vaat ediyoruz? Biz kimiz? Ne yaparız? Bu arada onuncu senemizi kutladık bu sene hocam. Siz pek emin değilsiniz ama yani kurumsal olarak tam olarak onuncu senemizi kutlamış olduk.
on üç mü olmuş? on, on olmuş.
Yani ondan öncesinde bir üç sene daha var.
Var. Tabii onu da anlatalım.
Hı hı.
Var var.
Ama var ama kurumsal olarak <laughs> pastada on, on tane mum vardı bu sene.
Ama kurumsal olarak onuncu senemizdeyiz. Evet, evet. Yani bu
Yani öğrenci adayları bize geldiklerinde hangi kaynaklarla karşılaşacaklar ve biz onlara ne vaat ediyoruz tam olarak ve eğitimleri bittiğinde ne öğrenmiş olarak çıkacaklar eğitimden? Özellikle şu soru soruluyor, biz sertifika alacak mıyız? Yani bu sertifika meselesi çok aslında bir önceki soruyla da bağlantılı.
hmm,
Biz sertifika veriyor muyuz?
çok doğru.
Mesela sertifika verip vermediğimize bağlı olarak ya da birileri vaat ettiği zaman o sertifikayla ne yapıyorlar? Yani bunları ve aslında bizim üzerimizden biraz konuşmak istiyorum son olarak.
Evet, o zaman bir önceki soruyu da bağlayıp sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Sertifika vermiyor. Sertifikanın da bir özelliği yok arkadaşlar. İsterseniz M E P'ten alın.
Tamam.
M E P, yani M E P'e bağlı olan kısımda sertifikaya hiçbir alakası yok. Aynı zamanda mesela siz falanca hava, hava yolunda amirdiniz ama Türk Hava Yolları'na geçtiniz. Yine sıfırdan başlıyorsunuz. Eğitimleriniz de sıfırdan oluyor. Yani Türk Hava Yolları hiçbir şekilde saymıyor. Ya herhangi bir hava yolunda. Bir şöyle bir şey olabiliyor. Bak sertifika dediğin zaman e, iki sene önce şey istendi. Yani iyi olur dedi. İşaret dili sertifikası. Eğer şeyde yazmıyorsa, daha doğrusu işe başvuru formlarında ya da kriterlerinde yazmıyorsa hiçbir sertifikanın bir özelliği yok. Ama yazıyorsa lazım derse, lazım, bunu da getirmeniz lazım derseniz sertifika o ne istiyorsa olabilir. Mesela işaret dili sertifikasını istemişti. Onu da belirtelim. Biz şimdi on senemizi kutlamışız resmi olarak ama onun öncesi de var tabii. Bizim kendimin özellikle kendi projelerim vardı. Şimdi özellikle Hostes Akademi olarak biz kimiz? En çok İlki Hocam ve Ali Barış Hocam olarak biliniyor. Biz bir internet sitesiyiz. İnternet sitesi ve aynı zamanda yayın organıyız. Nedir derseniz Hostes Akademi adı altında bütün e, işlemlerimizi yapıyoruz.
Biz başta Türk Hava Yolları olmak üzere Türk Hava Yolları, Sun Express, Pegasus Hava Yolları'nın kabin memurluğu sınavlarına hazırlıyoruz öğrenciyi. Daha çok İngilizce ağırlıklı olmasına rağmen öğrenci bizden eğitim seti aldığında ya da kitabını aldığı zaman, kabin memuru kitabını aldığı zaman e, hem İngilizcesini geliştirecek, geliştirmiş oluyor. Hem sınavlarla ilgili bilgisi oluyor, alıştırmasını yapabiliyor. Mülakatta çıkan e, çıkabilecek soru tarzlarını ve cevap verme şeklini en iyi şekilde e, öğreniyor. Bunun haricinde mülakat videolarına baktığımız zaman simülasyonlarımız var. O simülasyonlardan aynı şekilde kendini test edebiliyor. Ki çok bence çok eğlenceli. Kendi kendinize belki yapıyor. Ben çok e, mülakat simülasyonunu çok seviyorum. Onu da söyleyeyim size, özellikle öğrencimiz olursanız muhakkak bakın. Ve bunun haricinde e, kurul, genel kurul, işte genel kurullar ve psiko, psiko evet psikolojik mülakatlarında nasıl şey yapmanız gerekiyor, sorular ve cevaplar vermeniz gerekiyor ve kıyafetiniz aynı şekilde, bu gibi her şey tam bir paket olarak öğrenciye sunuyoruz.
Psikolojik.
Ama dediğimiz gibi istediği şekilde istediği yerden girebiliyor öğrenci.
Peki, çok güzel. Teşekkür ederiz.
Evet.
Son olarak toparlamak için söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben öğrencilerimize başarılar diliyorum. Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Öncelik
İnşallah e, aklında bizim eğitimimizi almak isteyen öğrenci adaylarımız varsa bunu dinledikten sonra da aklındaki sorular e, tamamlanmış olur, kesinleşmiş olur. Böylece bize gelirler. Yani başarmak isteyen bizimle çalışsın diyorum ben son olarak ama sizden de son neler söylemek istersiniz?
son olarak da sizin dediğiniz ek olarak hocam, ben de aynı şekilde bu deneyimimizi en fazla olan, Türkiye'deki en fazla olan, yani kabin memurluğu eğitimi İngilizce mülakatlarına özellikle hazırlık olarak tek site biziz. Bize geldiği zaman eğitimlerimizden yararlandığında en iyi şekilde bu mülakatları kazanmaya yakın olacaktır diyorum.
Teşekkür ederiz o zaman. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz tekrar. Ben öğrencilerimin adına, adına da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kendinize dikkat edin.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Uzun bir şey oldu. E, sohbetimiz oldu. Ama çok önemli bilgiler verdik bu arada. Bilginiz olsun. Ama herhangi bir sorunuz olursa, bak bunu da kaçırmayalım. Herhangi bir sorunuz olursa da Instagram adresimizden, Facebook adresimizden, aynı zamanda info at hostes nokta academy, akademi değil C L, academy mail adresimizden bize her zaman ulaşabilirsiniz. Esenlikle kalın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.